Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta bol bol geziyorsunuz. Eski arkadaşlarınız size geri dönüyor. Eski arkadaşlarınızla projeler geliştiriyorsunuz. Eski eski grupların içinde aslında çok daha fazla hareketli bir sürecin içine giriyorsunuz. Bu hafta büyük umutlar dediğimiz 11. evinizde bir Merkür Retrosu var. Dolayısıyla aslında eskiden beri istediğiniz, umudunu kurduğunuz konuların üzerinden geçebilirsiniz. Buraya enerji sarf edebilirsiniz. Bu alanlarda güzel enerjilere sahipsiniz. Dikkat etmeniz gereken bir konu ise arkadaş gibi görünen, ki siz zaten kovasınız, ben her zaman söylüyorum kova sevgililerini arkadaşlarından seçer diye. Kova burcu olarak böyle size arkadaşça yaklaşan insanların aslında sizden hoşlandığını da bu hafta deneyimleyebilirsiniz. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu alanlarda desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Kariyerle ilgili alanlarda güneş gibi parlıyorsunuz. Aynı zamanda çalışmaktan da keyif alacağınız, kariyer konularında başarıya ulaşabileceğiniz bir haftanın içindesiniz. Bir tek çalışma ortamınızla ilgili alanlarda ekibinizi büyütmek isterseniz bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Belki yanınızdan birileri ayrılabilir, bütün işler bana kaldı diyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bir de sağlıkla ilgili konularda lütfen özellikle mide ile ilgili konulara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burayı çok boş verdiyseniz bu alanlarda hassasiyetleriniz artabilir.